Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, yemyeşil ormanların ortasında minik bir köy varmış. Bu köyde sevimli mi sevimli bir ayıcık yaşarmış. Ayıcığın adı Uykucuymuş. Uykucu ayıcık, uyumayı çok severmiş ve her gece başını yastığa koyar koymaz derin bir uykuya dalarmış. Bir gün, uykucu ayıcık, uykusundayken kendini rengarenk bir dünyada bulmuş. Bu dünya, Rüya Ülkesi adını taşıyormuş. Rüya Ülkesi, gökkuşağının her renginde ışıldayan çiçeklerle doluymuş ve burada her şey mümkünmüş. Uykucu ayıcık, rüya ülkesinde dolaşırken, gülümseyen yıldızlarla ve konuşan bulutlarla karşılaşmış. Bir bulut, ona yaklaşıp şöyle demiş: "Merhaba uykucu ayıcık. Rüya ülkesine hoş geldin. Burada ne dilersen, o gerçekleşir." Uykucu ayıcık çok mutlu olmuş ve rüya ülkesini keşfetmeye başlamış. Renkli kelebeklerle uçmuş, tatlı nehirlerinde yüzmüş ve konuşan ağaçların hikayelerini dinlemiş. Ama en çok ilgisini çeken, ormanın derinliklerinde parıldayan bir kale olmuş. Kaleye doğru ilerlerken, minik bir kuş uykucuya yol göstermiş. Kuş, "Bu kale, rüya ülkesinin kalbi. İçinde en büyük dileklerin gerçekleşir," demiş. Uykucu ayıcık kaleye girdiğinde, büyük bir salonun ortasında ışıl ışıl bir küre görmüş. Küreye dokunduğunda birden etrafı renkli ışıklarla dolmuş ve uykucu ayıcık kendini daha da mutlu hissetmiş. O an anlamış ki en büyük dileği dostlukmuş. Rüya ülkesinden döndüğünde uykucu ayıcık köyüne dönmüş ve gördüğü rüyayı arkadaşlarına anlatmış. Hep birlikte uykuya dalıp rüya ülkesini ziyaret etmek istemişler. O günden sonra uykucu ayıcık ve arkadaşları her gece rüya ülkesine giderek en güzel rüyaları yaşamışlar ve hep birlikte mutluluk içinde yaşamışlar. Bu masal, uykucu ayıcık ve arkadaşlarının dostluk ve mutluluğun peşinde koştuğu bir macerayı anlatıyor. Umarım hoşuna gitmiştir.